Evet, yine veriyi yorumlamak üzere iki değerli konuğum olacak. İstanbul Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikte. Bir diğer konuğum ise Fatih Uysal, Kariyer nokta net Genel Müdürü. Tüm e, bu verileri her de, e, iki değerli konuğumla birlikte konuşmaya devam ediyor olacağım. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Evet, e, şimdi Profesör Doktor Sinan Alçın'la başlamak isterim. Hocam, e, veriyi nasıl yorumlarsınız? Özellikle burada bir değişim göstermedi. Artık Türkiye'nin bir e, potansiyeli kronik problemi haline gelmiş çift hanelerdeki işsizlik rakamında pandemi öncesi seviyeye gelmiş bulunmaktayız ve dolayısıyla ama atıl iş gücüne baktığımız noktada burada atıl iş gücünde yine rakamlar biraz daha öne çıkıyor. Siz veriyi nasıl yorumlarsınız? İlk yorumunuz nedir? İlk göze çarpan madde nedir?
Evet, manşet rakam aynı kalmakla birlikte alt kırılımlarda farklılaşmaların olduğunu görüyoruz. Bunlardan birisi genç işsizliğinde bir artış olduğu gözüküyor. Özellikle Ekim ayı rakamıyla karşılaştırdığımızda Kasım ayında önemli de bir hareket var. Yani Ekim ayında yüzde yirmi düzeyindeki genç işsizliği Kasım ayında yüzde yirmi ikinin üzerine çıkmış durumda. Şimdi bunun gerisinde ne var diye baktığımızda özellikle iş gücüne katılımda ciddi bir artışın olduğunu görüyoruz. Genel olarak da verilerin bütününe baktığımızda sektörlerde örneğin bir önceki ay sanayi ve inşaat sektöründeki istihdamda geri çekilme vardı. Fakat bu ay, yani Kasım ayı, açıklanan Kasım ayında hem sanayi hem de inşaat sektöründe de istihdam artışı var. Yani bir taraftan istihdam artışı var ama bir taraftan da iş gücüne katılımda e, yoğunlaşan bir artış var, özellikle de gençlerde. Şimdi geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle e, karşılaştıracak olursak pandemi etkilerinin daha ağır hissedildiği bir dönem, yani iki bin yirmi yılı Kasım ayı, burada yüzde on üç düzeyinde bir işsizlik vardı. E, tabii hesaplama yöntemi de biraz değişti o günden bugüne doğru geldiğimizde. Ocak ayından itibaren biliyorsunuz TÜİK e, farklı bir e, hesaplama yöntemine geçti ve biraz daha e, geniş spektrumda veri bize sunuyor işsizliğe dair. Fakat manşet rakamları tam olarak karşılaştırma olanağı tabii ortadan kalkmış oldu. Yani geçen yıl Kasım'ın yüzde on üçü ile bu yılın Kasım'ındaki yüzde on biri işte elma elma veya armut armut diye karşılaştıramayız tam olarak. Fakat şöyle bir durum var, şunu söylemek mümkün. Pandemi etkileri çekilmeye başladıkça, yani bu virüsün yayılma hızının bir şekilde kontrol edilebilir olduğu veyahut da ekonominin artık kalıcı olarak açılmaya başladığı, ki Türkiye ekonomisi için bu Temmuz ayı. Nitekim hemen bunun ardından hem kısa çalışma ödeneği hem de ücretsizin uygulamasına da son verildi. Dolayısıyla pandemi döneminde biraz anomali yaratan istihdam verilerinde normalleşme sürecinde biz özellikle Ağustos ayından itibaren gözlemlemeye başlamıştık ve orada korkulan bir tablo ortaya çıkmadı. Yani Bu teşvikler ortadan kalktığında bir anda işsizlikte çok ciddi bir artış oluşmadı. Çünkü zaten teşviği gerekli kılan koşullar büyük ölçüde ortadan kalkmış ve istihdam artışı da meydana gelmişti. Pandeminin en azından ekonomi üzerindeki, tırnak içinde söylüyorum, felç edici etkisi biraz çekildiğinde. Şimdi Kasım ayı içerisinde tabii bu kendi normaline doğru dönerken istihdam e, maalesef e, genç işsizliğinde de e, kendi normaline doğru bir dönüşün olduğunu görüyoruz. Neydi o? Pandemi öncesi dönemde yüzde yirmi beşe doğru yakınlaşan bir genç işsizliği. Şimdi de geldiğimiz rakam işte yüzde yirmi iki virgül üç. Dolayısıyla hani son kertede şunu söylemek mümkün. Kasım ayı olmasına rağmen, yani özellikle inşaat ve tarımda geri çekilme, istihdamda bekleyebileceğimiz bir ay olmasına rağmen bu ekonomik açılmanın Temmuz'dan itibaren başlayan ya da ekonomik yasakların ortadan kalkmasının diyelim etkilerinin Kasım ayında da devam ettiğini bize gösteriyor. Geniş tanımlı işsizlikte de e, nispeten bir azalma var. Orada da işte özellikle iş gücüne katılımdaki e, artış beraberinde istihdam edilenlerin de daha uzun süre çalışma isteğine doğru artık, yani biraz daha kalıcı işlere doğru e, bir e, adım atıldığını en azından onun sinyalini bize verir.
Evet. E, Fatih Uysal özellikle burada genç iş, işsizliğe vurgu yaptı Profesör Doktor Sinan Alçın. Siz ne dersiniz? on bir nokta iki seviyesinde işsizlik rakamında bir değişim gösterilmedi ama yüzde yirmi iki nokta üç seviyesinde gelen e, genç istihdamın halen daha yüzde yirminin üzerinde bir performans göstermesi ve atıl iş gücüne baktığım noktada yüzde yirmi iki nokta bir seviyesi. Bu rakamlar bize nasıl bir tabloyu gösteriyor? Öz, özellikle önümüzdeki aya dair Ee, önemli göstergeler arasında.
Peki. Evet, çok teşekkürler. Ee, öncelikle tabii Sinan Hoca'nın bıraktığı yerden ben e, alayım. Genç işsizlikte e, söylediği gibi bir artış var. Bir kırılımına daha bakarsak aslında bu artışın e, kadınlardaki işsizlikten geldiğini görüyoruz. Kadınlardaki işsizlik yüzde otuzun üzerine çıkmış durumda. Yani kadın genç işsiz sayı, e, rakamı, oranı yüzde otuz nokta yedi olarak açıklandı ki geçen aya göre dört puanlık bir artış. Aslında toplamdaki genç işsizliğindeki bu bir nokta yedi puanlık artışın e, neredeyse tamamı bu e, karma olarak, mix olarak baktığımızdaki kadın genç işsizliğinin artışından dolayı e, olduğunu görüyoruz. Bu daha da endişe verici denebilir çünkü e, sonuçta e, kadınlar uzun zamandır istihdamda öncelikli olan e, kategoride e, ve birçok şey yapılıyor, birçok aslında e, faaliyet yapılıyor ama e, tekrardan yüzde otuzun üzerine çıkması genç kadın işsizliğinin e, önemli bir gelişme diye, negatif bir gelişme olarak e, yorumluyorum. Tabii Kasım rakamlarını bak, e, konuşurken şunu da e, göz önüne almak lazım. Birincisi, karşılaştırdığımız geçen yılki veriler hemen hemen pandemi sonrası, yani normalleşme sonrası verilerle karşılaştırıyoruz. Dolayısıyla artık bundan sonraki aylarda daha sağlıklı bir e, karşılaştırma yapabileceğiz denebilir. Geçen yılda çünkü e, bu aylarda normalleşme başlamıştı hatırlarsanız. İkincisi tabii ki Kasım verilerini konuşuyoruz. Birazdan ben Kariyer nokta net Aralık verilerinden de bahsedeceğim. Kasım verileri tabii henüz asgari ücretin etkisini gö- görmüş durumda değiliz. E, malum asgari ücretteki artış e, Aralık ayında açıklanmıştı. Aynı zamanda da tabii ki enflasyonun etkisini de görmüyoruz. Yani yıl sonu enflasyonunun e, açıklanan yüzde otuz altılık enflasyonun etkisini de görmüyoruz. Bunu niye söylüyorum? Mutlaka bu e, iki e, verinin de E, toplamda istihdamda bir etkisi olacağını öngörmek mümkün. E, bunu da biraz herhalde Aralık'tan ziyade Ocak verilerini konuştuğumuzda, Ocak iki bin yirmi iki verilerini konuştuğumuzda belki daha net e, istihdamdaki e, etkisini e, görebileceğimizi düşünüyorum. E, yıl boyunca olan bir artış var tabii ki istihdamda. Bu bütün hani uzun zamandır gördüğümüz bir artış. Aslında bakıldığında geçen aya göre e, çok bir değişim yok. E, sabit olarak e, on bir nokta iki olarak açıklandı. E, kırılımına bakıldığında da özellikle benim dikkatimi çeken hizmet e, her ay neredeyse e, iki yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin bandında artan bir e, sektördü. Bu ay bakıldığı zaman e, geçen aya göre doksan altı binlik bir artış olduğunu görüyoruz. Yani burada hizmetteki istihdam artışının bir nebze azaldığını söylemek mümkün. E, bunu da biraz turizmin aslında e, sezonun kapanmasına e, bağlıyorum ben. Dolayısıyla bu sebeple de hizmette alımlar, e, istihdamın azaldığını söylemek mümkün. E, ne artmış? Sanayi artmış. Tabii ki bu genel olarak e, makroekonomik göstergeler açısından bakıldığında sanayide istihdamın artmasını her zaman biz değerli görüyoruz. Orada yetmiş üç binlik bir artış var. altı nokta dört milyon olarak açıklandı. Bu da e, pozitif bir gelişme olarak söylenebilir.
Evet, özellikle şimdi yönetmenim de verdi kariyer nokta net'in e, ilk beşindeki sektörlere bakacak olursak burada önümüzdeki süreçte e, bu istihdam rakamlarına yarayacak olan sektörler bazında bakacak olursak e, top beşte üretim, tekstil, bilişim ve bununla birlikte e, yine hizmet, e, yapı ve hizmet e, yer alırken yine top beş illerde ise İstanbul, Ankara, İzmir ve Kocaeli, Bursa e, kariyer nokta net'te öne çıkıyor.
Ya, evet.
Bu sektörlerdeki iyileşme önümüzdeki süreç içerisinde sanıyorum biraz daha istihdama katkısı olan sektörler olarak çıkacak değil mi?
Evet, e, e, Aralık verilerini aslında çok kısa bahsedebilirim. Şu an Kasım TÜİK verilerini konuştuk. Aralık verilerinde Kariyer.Net'te bir önceki yıla göre yüzde otuz dörtlük bir artış var. Yani istihdamın yine hareketlendiğini ilan sayısına bakarak söylüyorum, toplam ilan sayısına bakarak. E, biz bir de iki yıl öncesiyle de kıyaslıyoruz. Çünkü malum iki bin yirmi pandemi koşullarında geçirdiğimiz bir yıldı. iki bin yirmi iki bin on dokuzda da karşılaştırdığımızda toplam ilan sayısında yüzde otuzluk bir artış var. E, dediğiniz gibi tabii ki bunun e, kırılımında özellikle sektör olarak bakıldığında üretimin, bilişimin, yapının artması, tekstilin artması bizim e, açımızdan pozitif göstergeler. Hizmet her ne kadar e, toplam istihdamda yüzde ellinin de üzerinde e, bir e, kısmı temsil etse de diğer sektörler tabii katma değeri açısından, e, hinterlandı olan sektörler olması açısından e, ve toplam Türkiye'nin büyümesi açısından daha da kritik sektörler. Dolayısıyla bu e, ilk dört sektörün e, toplam açısından bu sene büyümesi, özellikle Aralık ayında büyümesinin e, pozitif olduğunu düşünüyorum. İsterseniz iki bin yirmi birden de kısaca e, toplamda ne oldu biraz bahsedebilirim Aralık ayında kapattıktan sonra. Toplamda e, bizim verilerimize bakıldığında iki bin yirmiye göre yüzde kırk ikilik bir artış oldu. Dolayısıyla aslında iki bin yirmi bir genel anlamıyla bakıldığında istihdamda hareketli, pozitif anlamda hareketli geçirdiğimiz bir e, yıl oldu. E, aynı zamanda da tabii ki en çok artanlar, bu da biraz normalleşmeyi gösteriyor. En çok artan sektörlerde de turizmin yüzde yetmiş arttığını ve havacılığın yüzde altmışın üzerinde arttığını gördük. Bu da yine iki bin yirmi verileriyle kıyasladığında bu iki sektörde bir toparlanmanın e, görüldüğünü net olarak, rakamsal olarak da e, ispatlıyor. E, son bir parantezde bilişime ayırmak isterim. Çünkü bilişim e, malum e, genel olarak bizim dünya ile rekabet etmemiz açısından da çok eğilmemiz gereken bir sektör. Bakıldığı zaman bilişimde de ihtiyaç artıyor ve bu bizim uzun zamandır, senelerdir gördüğümüz, son beş senedir gördüğümüz bir artış aslında. E, bilişim sektöründe de iki bin yirmiye göre yüzde kırk sekizlik bir artış oldu ilan sayılarında. iki bin on dokuza göre de yüzde elli iki bir artış oldu.
Evet. Şimdi e, Profesör Doktor Sinan Alçın'la devam edelim. E, hocam aslında e, yine burada Fatih Bey'in de vurguladığı gibi istihdam dönemlerinde, kriz dönemlerinde baktığımız noktada iki tane gösterge oluyor. Bir genç istihdam, bir de kadın iş gücüne katılım oranı. Ve burada e, kadın işsizliğine bakıyoruz ve aynı zamanda genç işsizliğine bakıyoruz. Bu her ikisinde de bir artış söz konusu. Kriz dönemlerinde işletmelerin ilk çıkardığı, ilk işten çıkardığı iki istihdam türünden bahsediyoruz aslında. Dolayısıyla bizim normalde dinamik değişkenlerimiz yüzde beş seviyesinde. Enflasyonda hedeflediğimizde işte işsizlik olsun, büyüme olsun yüzde beş ve civarı. Geldiğim noktada on bir nokta iki. Hedeften uzak fakat Türkiye'nin artık potansiyelinin de yakınlaşmış bir istihdam, e, işsizlik rakamından bahsediyoruz. Burada ek bir teşviğin bekler misiniz devamlı? Ne dersiniz?
Evet, şimdi öncelikli olarak Fatih Bey'in de ifade ettiği, sizin de tekrarladığınız haliyle bu pandemi döneminin yarattığı en önemli etki aslında birçok yerinden ekonomi ikiye bölünmüş durumda. Bunlardan biri işte yaş üzerinden gençleri daha fazla etkiliyor, cinsiyet üzerinden kadınları daha fazla etkiliyor. Şimdi geldiğimiz aşama, yani Kasım ayı verileri üzerine konuşuyoruz. Kasım iki bin yirmi bir. İstihdam verilerinde normalleşme derken şunu kastettim aslında. Yani pandemi öncesi döneme doğru bir dönüş. Peki pandemi öncesi dönemde Türkiye'deki istihdam yapısındaki temel sorun ne? Sizin de ifade ettiğiniz haliyle bir tarafta kadınların istihdama katılımının düşük olması, yani yüzde otuz dörtler civarı ki bu Batı Avrupa ülkelerinde yüzde yetmiş beşin üzerinde, İskandinav ülkelerinde yüzde seksenin üzerindedir. Öte yandan gençlerde de çok yoğun bir işsizliğin olması. Yani normalimiz bu, normale dönüyoruz derken burada tabii pandemi döneminin yarattığı özel koşullar, özellikle kadınların bir şekilde iş hayatına daha fazla girme zorunluluğunu da ortaya çıkarttı. Çünkü özellikle işte geniş kesimler açısından düşündüğümüzde imalat sanayinde çalışan erkek işçinin hastalandığı durum bir şekilde hane ekonomisinin devamı için, yani gelirin sürdürülebilir olması için kadının da iş gücüne katılma oranının artması sonucunu doğurdu. Pandemi döneminde bunları yaşadık biz. Öte yandan gençlerde de iş gücüne katılımda çok güçlü bir düşüş vardı pandemi dönemi boyunca. Yani pandemi dönemi derken hala pandemideyiz ama hani Temmuz iki bin yirmi bir öncesi diyelim. Bu güçlü istihdama katılma isteğindeki azalışın gerisinde de iş bulma ümidini kaybetme vardı. Şimdi bir taraftan iyi şeyler nedir o? Yani gençler demek ki iş bulma ümidi daha fazla artıyor Temmuz'dan sonra ve iş gücüne katılmaya çalışıyor. Bir tarafta kötü durum, o da normalleşmeyle birlikte, birlikte kadınlar tekrar iş gücü piyasasının dışına doğru bir anlamda itiliyor. Nitekim Ekim'den Kasım'a geçerken erkek nüfusta işsizlik dokuz nokta dokuzdan dokuz nokta altıya düşerken kadınlarda on üç nokta dokuzdan on dört buçuğa çıkmış.
Evet.
Son şunu da söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
İstihdamın kalıcı nitelikli olarak artabilmesi için yıllık yüzde dört nokta yedilik potansiyel büyümenin üzerinde bir büyümeyi sürekli hale getirmesi gerekiyor Türkiye ekonomisinin.
Hocam yine konuşmaya devam ediyor olacağız. Özellikle kariyer nokta net'in yapmış olduğu bir anket çalışması var. Sonucu çarpıcı. Tüm bunların üzerine etkilerini konuşacağız ama kısa bir araya gidelim.